Sunucu için. Ne bileyim oturup sunucu kapanıyor diye milletle uğraşmazsın ne bileyim ya da milleti oyuna sokup şey yapmazsın.
Vallahi şu anda fazla şey yapmıyorum, bakmıyorum bile.
Dersin ki Dersin ki sınavım var dersin. Ailem aynı telefonumu aldı, bilgisayarımı aldı dersin. Ve sen bunu yaptığında eğer sana sert tepki verip yetkini düşürüyorlarsa anla ki sen orada sadece bir yapbozun parçasısın. Anladın mı? Sen orada bir yapboz değilsin. Seni yapbozu tamamlamak için bir parça olarak kullanıyorlar. Ben kimseyi kötülemiyorum ama Ati öyleydi yani benim gözümde orada.
Vallahi büyük
TSK'yı aktif tutan bir çocuktu orada. Yani bir insan da orada. Ati çıktı. Yani arkasından ne muhabbet döndü. Ben biliyorum. Hani Ayyıldız'da da var benim arkadaşlarım. Yetkili ekibimden. Hani benim hakkımda ya da Harbiye hakkında. Hani oradan buraya o kadar çok oyuncu geldi ki. Geldi ki.
Vesaire olmuş olabilir. Zaten ya Emir, şimdi beni yanlış anlama kanka. Sen orada yönetim kurulu başkanısın. Senin kendi bir ekibin var. Sen de gelse gelse buraya belki adamlar sen gelme desen bile gelecek seninle buraya 5-6 kişi var maksimum. Yani buradaki adamın seninle derdi şey değil.
Aynen öyle.
Sen buraya adam çık aktiflik getir değil, anladın mı? Baksana adamlar seni salmışlar, ona rağmen bir emek vermeye çalışıyorsun. Bir emeğin, bir çaban, bir şeyin var. Skipleri de beğendiysen sunucu ne bileyim sallantıdaysa hakkını helal et. Hakkını helal edin. Ne çık git benim yaptığım gibi. Bir şey söyleyeceğim sana. Ayyıldız hala şu an 210 220 görse Baran bırakır mıydı orayı?
Abi sen olsan bırakır mısın? Şimdi Harbiye'nin slotı 200, 190, hani tam 200'ü gördü, 190'ı görmüş. 200'ü görse Emre abi dese ki ben sunucuyu kapatacağım. Kapatır mı?
Dostum ben burayı şey için yani <laughs> ben yine götümü kaldırıyormuşum gibi hissediyorum ama bak ben burada 6 ay boyunca 2 kişiyle oynadım. Bak Yavuz Ay ben 6 ay boyunca 2 kişi oynadık burada. Valla oyuncu yoktu. Sunucu şifreledik kendi kendimize oynadık. Ya ben MTA'yı böyle ne bileyim insanları tikine takan insanları da böyle anlamıyorum ha. Ne bileyim böyle Baran'ın kastığı gibi insanları anlamıyorum. Lan oyun bu. Bir yönetim ekibi oluşturmuşsun kendine. Bırak da bu insanlar oyun oynasın, sana kölelik etmesin. Oyun bu. Bir yönetim ekibi oluşturmuşsun kendine. Bırak da bu insanlar oyun oynasın, sana kölelik etmesin. Tamam senin sunucu açtıysan sen MTA'yı yaratmadın. MTA'nın içerisinde bir sunucu kurdun. Sen sunucunu yönet. Bırak insanları köleleştirmeyi. Yani bilmiyorum. Ben olsam kapatmazdım hiçbir şekilde yani sunucu ne bileyim 20 kişi olsa da 10 kişi olsa da ben kapatmam sunucumu. Çünkü ben kendi zevkime hitap eden bir insanım. Ben milletin zevki olacak diye böyle kendimi paralayan bir insan değilim. Hiçbir zaman olmadım. Ha eğer zevkler uyuşursa zaten yol alırsın ama uyuşmadığı takdirde aynı Vatan ya da Ayyıldız gibi ya da benim eski sunucu Ghost gibi gerilemeye başlarsın.
Yapardım.
Ben istiyorum ki hani madem sen MTA'yı eğlenmek için oynuyorsun bundan eminim.
Zincir takıldı.
Yani gel bari düzgün bir yerde oyna. Bari zevk alabileceğin bir yerde oyna.
La benim baş bu.
Zevk almanı istiyorum. Eğer vakit geçiriyorsan da kaliteli bir vakit geçirmeni istiyorum bu kadar.
Vallahi <clears throat>
Yoksa sikmişim Ayyıldız'ı oyuncu sayısını bana ne.
vallahi.
Kendi hatalarını düzeltme cesareti olmayan insanlar başkalarının hatalarını eleştirerek huzur bulmaya çalışıyorlar. Allah'ım yürü de be alem yavşak görsün. Onlar sadece kendini övsün. Git kendi evinin önünü süpür lan. Önce herkes kendi çöpünü görsün. Fazla yüz verdik ki ondan. Arkamı döndüm ne iş çevirdin. Atıp tutun değil mi? Tabii ya oğlum, bu kadar dümence olma. Adımızı anıyorlar her yerde. Mahallede geziyoruz dillerde. Konuşuyor millet güzelliğimizi. Dert olduk yine el aleme. 81 ilde bir bütün biz. Hasımlara çöktürür gücümüz diz. Yaşanılan her şeye bıraktık iz lan. Kalite dedin mi? Konuşuluyoruz biz.
Tekirdağlı Bay Tayfo.
Aynen keke. Bizde yalan yok, düşmem teke. Ortamlara girdik ama bulaşmadı elime kir ya da leke. Komik gelecek bir şeyler güleceğiz. Daha dur ne yalanlar göreceğiz. Arada bir düşeceğiz kalkacağız ki kim dost düşman tek tek göreceğiz. Oğlum birbiriyle yarışıyorlar. Küsüyorlar sonra barışıyorlar. Kendi hatalarına bakmadan önce milletin hayatına karışıyorlar. Karın ağrısı çok başka bir şey. Herkesin bana karşı var yarası. Çekilin ulan çekilin. Kalite konuştursun Bursa'nın babası. Saplamaya devam. Vermedik hiç yarım ola. Yüzüme gülüp beni kötüleyen herkes benim karım ola. O yüzden tut dilini, takmıyorum hiçbirini. Piyasada gevşek mi yok dayı? Al işte seç birini.
Tekirdağlı Bay Tayfo. Tekirdağlı Bay Tayfo.